Herkese merhaba, ben Yunus Köse. Sizlere bugün Instagram takipçi ve beğeni arttırma yöntemini gösteriyorum. %100 sorusu yani takipçi hilesini gösteriyorum kısaca. Şimdi destek amaçlı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olup bildirimi açarsa sevinirim. Bir de bir yorum bırakın. Şimdi hemen videomuza devam edelim. Videonun altında açıklama kısmında link var. O linke bir kere tıklayıp şimdi karşınıza böyle bir sayfa çıkınca buradan hemen aşağı doğru inin. Burada devam vardır, devam vardır. Burada devama bir kere tıklayıp bu kırmızı yazıya. Şimdi burada 5 saniye bekliyoruz. Devam et, geri sık. Daha sonra bekliyoruz arkadaşlar. Yani nereye bekliyoruz? Ve sizi bu arada bir sayfa yazacak. Daha sonra doğru iniyoruz. Ve burada 17, 16, 15, 14 yine geri geri giden yazılar var. Ama eğer arada YouTube kanalıma abone değilseniz buraya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi hemen abone olmayı unutmayın. Şimdi 3, 2, 1 ve 0 olduktan sonra gördüğünüz gibi download yazısı çıktı. Oraya bir kere tıklayıp eğer böyle bir şey çıkarsa devam etmek için tıkla var. Oraya bir kere tıklayıp burada 5 saniye bekliyoruz. Bu arada sıkar, arada sıkmaz. Linke git, geri sık, linke git. Daha sonra tekrar burada 20 saniye beklemek zorundayız. 18, 17. Bekledikten sonra tekrar aynı şekilde indire tıklayıp uygulamayı indiriyoruz. Hemen size gösteriyorum sonunda, bekleyin. Ve indire tıkladım. Karşınıza bu arada Gmail hesapları gelecek. Buradan herhangi bir tane Gmail hesabınızı seçin. Tamama tıklayıp ve uygulama yüklenmeye başladık. Şimdi şuraya tıklayıp uygulamayı telefonunuza yükleyin. Daha sonra dimdek yükledikten sonra dimdek bir tane Instagram'dan sahte bir hesap açın arkadaşlar. Sahte bir hesap açın. Sahte hesap açtıktan sonra uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi dimdek burada Instagram 5K takipçi yazıyor. Oraya bir kere tıklayıp Eğer karşınıza böyle bir reklam çıkarsa şimdi yukarıda çarpı var. Çarpıya bir kere tıklayıp ve şimdi yukarıda girişi var. Girişe basıp buraya sahte hesabınızın kullanıcı adı ve şifresini yazıyorsunuz arkadaşlar. Unutma bak, sahte hesabınızın kullanıcı adı ve şifresi. Ben şimdi gördüğünüz gibi sahte hesabımın adını yazdım ve şifremi yazdım arkadaşlar. Bu benim sahte hesabım. Şimdi de girişe basıyorum. Bir daha arkadaşlar buraya seçtikten sonra arkadaşlar ben kopyala yapıştır yaptım. Neyse bir dakika arkadaşlar hemen düzenliyorum. Evet arkadaşlar ben şimdi düzenledim. Yapmanız gereken arkadaşlar buraya kullanıcı adını yazdıktan sonra burada sahte hesabınızı bulup bir kere üstüne tıklayıp sonra şifrenizi yazıp giriş yapmanız gerekiyor. Ben şimdi sahte hesabımı girdim, şifremi de yazdım. Şimdi giriş yapmamı bekliyorum. Evet arkadaşlar şu anda giriş yaptı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu anda hemen gördüğünüz gibi 100 beğeni 500 takipçi şekilde seçenekler var. Ben şimdi takipçi göndereceğim. Takipçiye bir kere tıkladım. Şimdi buraya orijinal hesabımızı yazıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Buraya siz kendi orijinal hesabınızı yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra aşağı doğru iniyorsunuz. Kullanıcıyı bul diyorsunuz. Ve bir kere tıklayıp sonra birini bulmadı niye olduysa. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi benim kendi orijinal hesabım burada arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru indikten sonra göndermeye bastı var. Şuraya bir kere tıklayıp ve bekliyoruz arkadaşlar. Burada da beklersiniz arkadaşlar. 500 takipçi geliyor arkadaşlar ama şey yapmazsınız hatta sıkarsanız takipçiye gelmez. Burada takipçiler gönderen kadar burada bekleyen arkadaşlar. Doğru biraz yavaş gönderiyor arkadaşlar. Takipçilerin yarısını gönderiyor. 500 takipçinin 200'ünü gönderiyor arkadaşlar. Şimdi ben sonra burada bekliyorum. Hatta burada videoyu durdurabilirim. Sizin rahat yani video çok uzun olmasın diye.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonunda iki tane geldi arkadaşlar. Arada gelmeye devam edecektir bu. Ama yani biraz geç geliyor arkadaşlar. Siz sürekli buraya göndermeye göndermeye arkadaşlar. Sürekli bu şekilde tıklarsanız arkadaşlar takipçiye girecektir. Bu şekilde tıklan tekrar orijinal hesabınızın kullanıcı adını yazın. Takipçiler gelecektir. Hemen ben bayağı bir gönderdim. Yani nasıl olur bir 10 tane geldi bana. Hemen diyor onu göstereyim geldi mi gelmedi mi diye. Ondan sonra 10 tane takipçinin gelmesi gerekiyor. Evet, sonra arkadaşlar bana 80 takipçi gelmiş arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar ne kadar yaparsanız o kadar çok takipçi gelecektir. Yani oradan bir saatte 200 takipçi veya 500 takipçi kazanma şansınız vardır. Videomuz buradadır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.